Şafii mezhebine göre farz namazlara bağlı olan sünnet namazları nasıl kılınır? Bağlı olanlardan kasıt yani farzdan önce ve sonra kılınan sünnet namazlarından bahsediyoruz. Genelde kardeşlerimiz soruyorlar, hocam Şafii ile Hanefi arasında bir fark var mıdır yok mudur? Veyahut da kaç rekat kılacağız? Bilmeyenler için bir video çekelim dedi. Öncelikle şunu söyleyeyim kardeşlerim. Bu sünnet namazlarına revatip olan sünnetler diyoruz. Sünnet de kardeşlerim ikiye ayrılıyor. Birincisi müekket sünnetler, ikincisi ise gayri müekket sünnetlerdir. Müekket sünnet yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin genellikle kıldığı, çok az terk ettiği sünnet namazlarıdır. Gayri müekkede sünnet, bunlar ise Peygamber Efendimiz bazen kılmış, bazen de kılmamıştır. Sabah namazıyla başlayalım. Sabah namazının farzından önce iki rekat sünnet vardır. Bu iki rekatlik sünnet müekket olan sünnetlerdendir. Peygamber Efendimiz buna çok ehemmiyet göstermiştir. Bununla ilgili birçok hadis-i şerif var. Bir tane hadisten bahsedelim. Peygamber Efendimiz diyor, iki rekatlik sabah namazının sünneti dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. Hazreti Ayşe annemiz de diyor, sünnet namazları arasında peygamberin en çok ehemmiyet gösterdiği namaz sabah namazının sünnetidir. İşte iki rekatlik sünnet namazı vardır. Sabah farzından önce niyeti de niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya. Değişik niyetler var veyahut da niyet ettim Allah rızası için sabah namazının farzından önceki sünnet namazını kılmaya. Genelde Şafii'de hocalarımız diyorlar ki ön ve sonrasını belirtin diyor. Yani sabah namazının farzından önceki sünneti kılmaya diye e, bunu da ekleyelim inşallah. Sabah namazının farzından sonra ise herhangi bir sünnet yoktur. Sadece öncesinde iki rekat sünnet var. Gelelim öğlen namazına. Öğle namazından önce ise kardeşlerim dört rekat sünnet vardır. Bu dört rekatin iki rekatin müekket sünnettir. Diğer ikisi ise gayri müekkede olan sünnettir. Bu sünneti dört rekat şeklinde de kılabilirsiniz. Bazıları soruyor, hocam Şafiler dört rekatlik o sünnetleri e, birlikte kılabilirler mi? Kılabilirsiniz. Ancak Şafii mezhebinde sünnet namazlarını ikişer ikişer kılmak daha faziletlidir, hayrı daha çoktur. Öğle namazından sonra ise kardeşlerim yine dört rekat sünnet vardır. Yine ikisi müekket sünnet, diğer ikisi de gayri müekket olan sünnettir. Bunu da dört rekat şeklinde kılabilirsiniz. Her birisinin niyetini tekrar etmeme gerek yok. Aynı sabahki gibi sadece sabah lafzını değiştirip öğlen yaparsınız. Bu şekilde niyetinizi getirirsiniz. Gelelim ikindi namazına.
İkindi namazının farzından önce dört rekatlik yine sünnet namazı vardır. Bu dört rekatlik sünnet namazı gayri müekkede sünnettir. Peygamber Efendimiz bazen kılmış, bazen de kılmamıştır. İkindi namazının farzından sonra ise sünnet namazı yoktur. Gelelim akşam namazına. Akşam namazının farzından önce Şafii mezhebinde eğer camideysek ve vakit varsa iki rekatlik gayri müekket sünnet vardır kardeşlerim. Hafif kılınan bir namazdır. Genelde Şafiiler de bunu kılmıyorlar. Akşam namazının farzından sonra ise iki rekatlik müekket sünnet vardır. Gelelim yatsı namazına. Yatsı namazından önce Şafii'de yine iki rekatlik gayri müekkede sünnet olan e, namaz vardır. Camideysek vakit varsa bu kılınır. Genelde Şafiiler yine bunu terk ediyorlar. Hanefi'de ise dört rekatlik sünnet namazı vardır. Yatsıdan önce, o da gayri müekkededir. Fark burada var kardeşlerim. Bir de işte akşam namazından önce iki rekat gayri müekkede. Ee, onun dışında herhangi bir fark yok. Yatsı namazının farzından sonra ise yine iki rekat müekket sünnet vardır. Ondan sonra ise kardeşlerim vitir namazına geliyoruz. Bu da farz namazlara bağlı olan bir namaz olduğu için burada işliyoruz. Vitir namazı Şafii mezhebine göre bir rekatten on bir rekate kadar kılabilirsiniz. En faziletlisi ise üç rekat kılmanızdır. üç rekatı birlikte de kılabilirsiniz. iki artı bir şeklinde kılmanız daha faziletlidir. Yani önce iki rekat vitir, sonra bir rekatlik bir namaz kılacaksınız. Böyle daha faziletlidir. Niyeti de niyet ettim Allah rızası için yatsı namazından sonraki vitir namazını kılmaya diye. Zaten kardeşlerim Kürtçe videosunu da yapmışım. İzlemek isteyenler YouTube kanalımızda Taha Hoca sünnet namazları diye yazarlarsa Kürtçe, o da önünüze çıkacaktır. Oradan da izlemeye çalışalım. Sünnet namazları böyle kardeşlerim. Rabbim gereği gibi Kur'an ve sünnetin yolundan giden kullarından eylesin. Kur'an ve sünnetin yolundan bizleri ayırmasın. Bizleri her türlü sapık ideolojilerden, küfür sözlerinden, küfür sistemlerinden muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.